Eda ben yapayım.
Merhaba. Bugün benim biraz moralim bozuk. Hey çocuk. Gel bakalım buraya. Ne yapıyorsun sen? Benim moralim çok bozuk bugün. Gözlerim yaşlı. Ah ah.
Ah, ye.
Senin adın ne bakayım?
Benim adım Eda.
Bir kere öpebilir miyim seni?
Evet.
Şuradan bir öpebilir miyim?
Bak bebek.
<laughs> Kaçma buraya gel. Bak bak bak. Oy ne güzel ayakların varmış. Isırmak istiyorum. Çok güzel. <laughs> Bu senin bebeğin mi? Bunun ayağını ısırabilir miyim ben? Niye?
Elini.
Sen gel bakalım buraya. Oy bakayım. Oy. Oy. <laughs> Bu çocuklar çok yaramaz. Çok. Çok.
Al ısır.
Biliyorum ben.
Alır.
Ah.
Ama ben bunlara yapacağımı biliyorum. Onların bebeklerini yiyeceğim. <laughs>
Al al.
Evet, bakalım hangisi daha güzelmiş. Şu bacağından bir ısırayım. Wow, çok sertmiş bu. Yumuşak yok mu? Şu burnundan ısırsam.
Yumuşak
Gel bakalım biraz burnundan ısırayım.
Yok, burnum olmaz. Şuradan al.
Gel küçük kız, seni burnundan ısırayım mı?
<laughs>
Aa, bu ne? Burada kekmek falan bir şeyler var. Ben biraz bunlardan ısırsam. Oo, oy bakayım. Oo, bu çok güzelmiş. Oy, oy, aa, aa, o. Harika bir tadı var bunun. Çok güzelmiş. Kim yaptı bu kurabiyeleri bakalım?
Ben yaptım.
Sen? Aa, inanmıyorum. Gerçekten çok güzelmiş. <laughs>
Sağ ol.
Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum çocuklar.
Görüşürüz.
Bye.